Bayağı uzun oldu. Şöyle yapalım. Evet, güzel. Hadi bakalım.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Bence çok kişi olmaz. Uzun süredir girmiyoruz ya.
Ya uzun süredir girmiyoruz ama e, bir bekleyelim arkadaşlar öncelikle.
Bekleyelim.
Bekleyelim bakalım.
Burada nereden gözüküyor? Hı.
Evet, sesini kes.
Bir kişi geldi.
Merhaba, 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 merhaba.
Manuel Rafa Kusilva.
Selam, selam, selam arkadaşlar. Uzun zaman sonra bayrama özel olarak geldik arkadaşlar.
Bayramda da yapmayın ya. Aa bak bu kişiyi hatırladım.
Kimi? Hangi kişi?
Bu.
Bayramlı mı?
Bayramlı A.
Bayramlı A.
Evet.
Arkadaşlar hepinize merhaba dili... Merhaba diyoruz arkadaşlar hepinize.
Bayramınız mübarek olsun. Sizin de mübarek olsun.
Öncelikle hepinizin hepinizin bayramınız mübarek olsun. Ee, büyüklerinden eller, büyüklerin ellerinden öperiz, çocukların alnından.
kırk kişi var. İyi ya kırk kişi.
Güzel, güzel, güzel.
Biz.
Nasılsınız? Çok özledik ya. Uzun uzun zamandır gelmiyorduk canlı yayına. Bugün David'le deliyiz zaten.
İkiniz delisiniz. Tabii Vakkas'la Mecit'te oturuyor.
<laughs>
Guti abi ben C R yedi Müslüm değilsin. Sizi seviyorum. Teşekkürler.
Ee, nasılsınız canlar? İyisiniz inşallah. Ne yapıyorsunuz?
Bayramınız mübarek abi, sağ ol sizin de.
Bayram kim nasıl geçiyor bayramınız? Bu arada bayramla ilgili bir tane video çekmeyi düşünüyoruz şu anda David'le.
Gelecek de evet aklımızda pek kuramıyoruz. Dizilmiyor aklımızda bir senaryo. Var bir şeyler de biz sizden de bir fikir alalım dedik. Bir merak ediyoruz.
Aynen öyle.
Aklınızda bir şey var mı?
Aynen öyle.
Bir öneriniz falan.
Bayramla ilgili bir tane Mecettin ve Vakkas'ın e, arasında geçen bir şey düşünüyoruz aslında.
Nasıl çıkartıyorsunuz sesi diyor.
Hangi ses? Hangi sesi? <laughs>
Ben sizi seviyorum Nurullah Mecettin Makbule.
Can, cansınız, cansınız. Biz de sizi çok seviyoruz. Çok da özledik. Bayağı uzun zamandır gelmiyorduk arkadaşlar canlı yayına.
Medine, Medine ve Vakkas videosu. <laughs> Medine kim?
Medine ve Vakkas videosu çeker misin? Medine kim?
Medine. Çok iyiyim çok şükür ya Rabbim.
Medine.
Soğuk soğuk sodor soduros.
Yeni video gelsin ne olur demiştin. Bayramlı az önce attık zaten. yirmi kaç dakika önce yeni videomuzu attık. Her gün mutlaka mutlaka bir video atıyoruz arkadaşlar. Gerçekten yetişemiyoruz çünkü ben de bir çalışıyorum. Ee, bir de bu ahiretten videolar çekilmesi lazım. Bunun için bir zaman ayrılması lazım. O yüzden elimizden geldiği kadar yani her gün bir video geliyor arkadaşlar.
Makbule'nin sesini yapar mısın? Makbule'nin ayrı bir sesi yok ki. Ben anlamıyorum öyle ses dediklerini.
Yok arkadaşlar gerçekten David'de şöyle bir şey var. Ee, Makbule olduğu zaman yani o kıyafeti giydiği zaman, o role girdiği zaman sesi değişiyor. Ama kendisi değiştiremiyor. Yapamıyor yani. Kendisi bile bilmiyor nasıl olduğunu. Böyle Makbule'ye girdiği zaman değişiyor direkt sesi.
Teşekkürler Nuray. Nuray teşekkür ederiz.
Abi ben sizin videolarınızı çok seviyorum. İyi bayramlar.
Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sizin de bayramınız mübarek olsun.
Sizin de iyi bayramlar cümlemizden. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum, yeni gelenler için bayramınız mübarek olsun. Küçüklerin ellerinden öpe, e, büyüklerin <laughs> ellerinden öperiz, küçüklerin alnından.
<laughs> Küçüklerin ellerinden öperiz, büyüklerin alnından.
<laughs> Küçüğün de ellerinden öperiz, ne olmasın. Değil mi la Vakkas? He, Mecettin. <laughs> Ee, anne rolü çok komik.
Kaç izleyici?
Evet.
doksan sekiz.
doksan sekiz kişiyiz.
Benim adıma söyleyebilir misin rica etsem? Neyi? Necmettin mi? Annesinin sesini.
Necmettin.
Necmettin'in annesinin. Necmettin'in annesi Makbule oluyor.
Necmettin.
Necmettin.
Necmettin değil, Mecettin.
Ama, ama Necmettin de yaratıcı bir isim.
Arkadaşlar Mecettin. Necmettin olurdu değil mi?
Evet.
Necmettin ve Mecettin.
Makbule teyze Mechettin. Mechettin. Ne, her videoda sopayla dövüyor.
Her videoda sopayla dövüyor. Sadece sopayla değil arkadaşlar. Evet, Makbule ve Mecettin e, videoları devam edecek. Vakkası da göreceksiniz bol bol arkadaşlar. Benim belim ağrıyor. Ee, bayram günü ne yapıyorsunuz?
Azerbaycan'dan selamlar.
Kim?
Selamlar.
Azerbaycan'a kocaman selamlar olsun buradan. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kim nerede? Tatile mi çıktınız? Ne yapıyorsunuz? Yazın bak bakalım. Biraz sohbet edelim. Kim kaç kilo şeker topladı bugün?
<laughs>
Mecettin mesela kaç? Bir buçuk kilo mu topladın? <laughs> Mecettin diyorum. David demedim bak.
Abi ben gidiyorum, iyi akşamlar.
İyi akşamlar canım. İyi akşamlar.
Görüşürüz. yüz seksen altı kişi oldu. David kaç <coughs> David kaç yaşındasın? on üç yaşındayım.
on üç yaşında bizim David.
Biri Makkas diyor, biri Necmettin diyor.
Makkas.
Makkas o ışık yandı.
Makkas, vakkas. Evet arkadaşlar havamız çok güzel. Böyle havuz başına oturduk. Ve sizinle biraz sohbet edelim dedik.
Mecittin.
Uzun zaman oldu.
bin üç yüz T L topladım. Aa güzel, bin üç yüz T L.
altı kilo topladın. Oo güzel güzel güzel. bin üç yüz lira toplamışlar. Güzel. Makas. <laughs> Makas. Abi baban kaç yaşında? Aa, arkadaşlar David'in babası tam kırk yaşında.
Nasıl ya?
Evet. Vakkas kırk yaşında.
otuz dokuz yaşında.
<laughs>
Bayramınız kutlu olsun. Senin de Pro Game. Bu ne? Sivrisinekler uçuyor.
bin lira, dört bin beş yüz lira.
L A D please.
Vay Muhabbet Kabayel.
dört bin beş yüz T L. Of.
İyiymiş. on bin toplayan da varmış bak. Vakkas abi kalp yap diyor.
yedi yüz T L.
<laughs> Vakkas abi diyorlar artık bana ya.
yedi yüz T L.
<laughs> Canlarım benim.
Vakkas abi.
Aa, kalbim size olsun. Canlar Vakkas abi. <laughs> Aa, güzel.
dört bin beş yüz T L nasıl topladı? Ben hala ona takıldım ya.
Olabilir.
Bu senin oğlun kız mı?
Bayramınız Uraz Çakır, sizin de bayramınız kutlu olsun.
Bu bak <laughs> soruya bak. Bu senin oğlun kız mı oğlan mı?
Hep.
Bu senin oğlun kız mı oğlan mı diyor.
Oğlum, oğlum, oğlum arkadaşlar. Oğlum benim erkek.
Başta oğlan mı? Bu senin oğlun diyor zaten başta.
Evet, evet, evet. Antalya'da yaşıyoruz arkadaşlar. Antalya'dan canlı yayındayız. Antalya'dan.
Evet, uzun zaman oldu. Uzun uzun. Kaç ay girmedik ya biz canlı yayına?
Ya bir
İki, yok üç, üç ay olmuştur ya.
iki ay, iki buçuk, iki buçuk ay, iki ay falan girmemişiz ama çok yoğunluktan dolayı arkadaşlar.
İki üç ay olmuştur arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Her gün videoyu yetiştirmeye bile çok zorlanıyoruz.
Vakkas abinin de işi çok. <laughs>
<laughs>
Aa, birisi uzun bir şey yazmış. Ankara'da sayılan bir şey olmaz. Şu konular hakkında bilgi. Ya, anlamsız bir şey.
Anlamadım.
Anıl Alkan
on bir bin T L, dokuz yüz on T L.
dokuz yüz on T L toplamış.
dokuz yüz on mümkün bak, şey de mümkün, adı ne onun? yedi yüz bin ama dört bin beş yüz ha.
Tüm Azerbaycanlı arkadaşlarımıza buradan kocaman selam söylüyoruz. Bizi kim nereden izliyor arkadaşlar, yazın bakalım.
Aa, bin üç yüz yirmi beş toplam.
Kim nereden izliyorsunuz?
Karakterleri en çok canlandıran.
Arkadaşlar büyük büyük videolar. Ha bu arada e, Instagram'a da fotoğraf attık. Görmüşsünüzdür. Bir tane yeni videonun üstünde çalışıyoruz. Yani geniş büyük videodan bahsediyorum. Yine de Makbule'nin e, hikayesi komik olur, seversiniz diye düşünüyoruz. Hadi bakalım beğenecek misiniz? Yakında geliyor zaten. Hala çekimleri devam ediyor. Vakkas diyorum ama gerçek adı ne diyor? <laughs> Ee, kim nereden izliyor bakalım? İstanbul'dan izleyenler var bizi.
Selamünaleyküm. Abi çocuğun adını aboneyim. Karen der misiniz? Karen hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Aa, abi Hayrettin. Hayrettin, Hayrettin.
Hayrettin. Abi Hayrettin diyor.
Hayrettin.
Hayrettin.
Abi Antalya'dan izliyorum. Aa güzel, biz de Antalya'dayız.
Aa güzel, Özlem Antalya'dan izliyormuş. Azerbaycan, Denizli'den izleyen, Osmaniye'den izleyenler varmış. Ankara'dan merhaba. Merhaba Diyarbakır, merhaba.
Diyarbakır, Diyarbakır.
Merhaba, merhaba, merhaba. Azerbaycanlı arkadaşlarımız çokmuş bizim.
O çok yorum geliyor. Kumluca. Kumluca da yakın değil mi bize?
Kumluca. Evet bizim bizim burada ya Kumluca. İzmir'den varmış. Vay maşallah maşallah. Bursa'dan, Erzurum'dan.
Bursa. Çok hızlı geliyor. Vakaka.
Maşallah güzel.
Vaka, Vakaka neresi?
Mersin'de varmış bak.
Dur Vakaka ne?
Vakaka Afrika'da bir yerde.
Va <laughs> ha Vakkas yazmış.
<laughs> Afrika'da.
Vakaka değil mi?
<laughs> Ee, Mersin evet, Mersin bizim komşumuz zaten burası.
<laughs> Mısır'dan izliyorum. Ha Mısır burada ya bizim yakın.
Hmm, Mısır, Kocaeli, Türkiye'liyim.
Mersin komşumuz mu bizim?
Güzel. Mersin işte burada, Antalya'dan sonra Mersin işte.
Ha doğru.
Aydın'dan var. Vay maşallah.
Ben Mersin'i niye doğuda sanıyorum?
Tüm Türkiye'den baksana. Mübarek, sizin de mübarek olsun Naibe. Cümlemizin kurban bayramları mübarek olsun.
Tayland'dan merhaba. Merhaba Tayland'dan da mı var ya?
Amerika'dan izleyenler de varmış arkadaşlar. Vay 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 Emrah. Emrah ne bir şey. Emrah okudum, başka bir şey yetişemedim.
Çok hızlı, çok hızlı yazıyorlar.
Erzurum'dan. Erzurum'a selamlar olsun buradan. Erzurum. Erzurum hep gitmek isterdim biliyor musun? Hala istiyorum.
Erzurum hangi, hangi taraf neresi?
Kütahya var bak, Kütahya'dan.
Erzurum nereye ya?
Erzurum işte.
Karadeniz.
Yok ya Karada Karadeniz değil, şey Doğu.
Erzurum Karadeniz.
Yok ya Karadeniz Doğu.
Karadeniz Erzurum.
Karadeniz. Ha ben Şanlıurfa ile şey yapıyorum ya, değiş şey yap. Evet Şanlıurfa ile.
Vakkas mod açıldı.
Diyarbakır. Vakkas modu açıldı evet.
<laughs> Özbekistan'da
Evet arkadaşlar ben de görmek istiyorum. <laughs> Oo, Nevşehir'den. Vay maşallah arkadaşlar, hepinizi çok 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 seviyoruz. Çok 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 seviyoruz.
Erzurum, Erzurum buraya gel. Bursa. Abi ben de Türkiye'liyim, sen neredesin? Türkiye.
Antalya arkadaşlar, Antalya.
Çok şey uçuyor ya.
Evet, sinek mi uçuyor artık, böcekler mi uçuyor? Erzurum buraya gel. Geliyoruz, geliyoruz. Yakında gezeceğiz böyle. Türkiye Türkiye gezeceğiz arkadaşlar.
Benim adımı okur musun? Al bayramınız kutlu olsun.
Böyle Makbule seyahate çıkıyormuş böyle tüm Türkiye'ye. Gezeceğiz arkadaşlar, geleceğiz. Van. Van'dan da var bak. Maşallah maşallah.
Firuze der misin? Ne olur Mardin'den var.
Tekirdağ.
Neyse yeni bir konu açalım ya.
Tekirdağ'dan ta Van'a kadar.
Bir dakika, yeni bir konu açalım. Ee, bir video fikriniz var mı sizin arkadaşlar? Kurban Bayramı ile ilgili, bayramla ilgili bir video fikri, bir senaryo gibi bir şey.
He valla. Kurban Bayramı'yla ilgili. Çünkü biz bir şeyler ee, kurduk.
Olan yazsın. Biz şeyler kurduk ama sizin de acaba ne düşündüğünüzü, bir fikriniz varsa onu söylemenizi görmek isteriz.
Hadi bakalım. Yazılarınızı bekliyoruz. Yorumlarınızı. Trabzon.
Mecettin'in adını.
Mecettin'in adı ne olur de. Adı ne?
Var mı aklınızda bir şey arkadaşlar?
David. Sizin de bayramlarınız mübarek olsun arkadaşlar.
O anneyi tabii biz yapıyoruz arkadaşlar. O anne benim orijinal ürünüm.
<laughs> Ürünüm diyor.
<laughs> O şey hadi yapamaz onu kimse.
<laughs> Markalaşmış bir şey o. <laughs> Mesela kurban bayramı.
O benim orijinal ürünüm.
Abi Makbule'nin Kurban Bayramı için ziyarete gittiği bir video olsun.
Ziyarete gitti.
Makbule'nin ziyarete gittiği. Tamam. Olur. Abi aboneliklerini çıkacağım. Artık sen abonelerden biriyim. Adam artık sen... Trek goriller bir şeyler yazdı. Anlamadık.
Tırnak kuryeleri.
Trek goriller yazdı.
Herkese cevap vermeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Türkmenistan'dan selamlar.
Türkmenistan'a selamlarımız olsun. Özbekistan'dan selamlar.
Annenin zorla bayram ziyareti.
Özbekistan'a da selamlar olsun. Annenin zorla bayram ziyareti. Biz aslında bir şeyler düşünüyorduk arkadaşlar.
Nasıl yani? Zorla derken annenin evine mi zorla geliyorlar, anne mi zorla gidiyor?
Vakkas'ın ve Mecettin'in şeker toplamaya gittiği bir videosu var. Tabii ki Makbule de dahil. Bakacağız nasıl bir şey olur. Ne dersiniz?
Abi bence Makkas, Makkas değil arkadaşlar, Vakkas.
Dur, Makkas.
Ailesiyle kampa giderken Vakkas'ı evde unutsunlar.
Ailesiyle kampa giderken
Korkunç sesler gelsin. Vakkas sonra bayılsın. Aile korksun, sonra evde bulunca aile rahatlasın, sonra kurban kessinler.
kimi, Vakkas'ı mı kessinler?
<laughs>
<laughs> Anlamadım ki. <laughs> Tamam, güzel. Vakkas'ı unutmuşlar. Gerçi Vakkas, Vakkas gibi bir karakteri unutsa ne olur ki sanki? <laughs> Vakkas hiçbir şey umurunda değil ki.
Ne olmaz ki?
<laughs> Evi dağıtır değil mi? Patlatır direkt. Ev yangın yerine döner.
Şey videosu var, hatırlıyor musun?
Abi Makbule abla uyusun, siz dışarıdan yemek söyleyin, notada zile basmayın yazın. Adam yemeği getirince zile basın, sinirlensin Mak- Makbule abla diyor. Oo, gördün mü? Makbule'den gizli bir yemek siparişi oluyormuş. Anladın mı? Zile basmamalarını istiyoruz. Yani Mecettin'le, Mecettin istiyormuş Nurullah ile. Ama şey yapıyorlar. Zile basılıyor. Makbule öğreniyor bunu ve kıyamet kopuyor.
Olabilir, bu da bir fikir.
Allah olabilir.
Olabilir.
<clears throat> Arkadaşlar fikirlerinizi alıyoruz, kaydediyoruz yani burada.
Annesi çocuğu kurban babasıyla gitsin, düz oynasın, elinde babası kızsın. Değişik.
Abuzittin kıllı bacak şarkısın.
Arkadaşlar bizim nerede oturduğumuzu bilmiyorlar değil mi? Şöyle yapsak gözüküyor mu? Gözükmüyor. Havuz başındayız arkadaşlar.
Sahibini çok seviyoruz sizleri. Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Selam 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 selam.
Makas. Nusaybin, Nusaybin kim? Anne.
Ne olur nehir der misiniz? Nehir. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Hayal kırıklığı.
Çok beğeniyorum. Babaannesinin, babasının eli kesilsin.
Merhaba, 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 merhaba. Allah Allah. Arkadaşlar gerçek yani böyle bir...
Annen kurban yerine seni kessin diyor.
<laughs> Bak olabilir. <laughs> Ne diyor? Abi Vakkas herkes trollesin, etleri falan çalsın, ailesi sonra kemerle dövsün. <laughs> Abi kurban kesme videosu atabilirsin. Sonra Makbule ablayı kızdırın. Olur, bir şeyler düşünüyoruz arkadaşlar.
Başka karakter gelecek mi?
Hadi çocuğun bayram.
Oo bak güzel bir soru geldi.
Bayram harçlığı çöpe gitsin. Ondan sonra da çocuk ağlasın. Abi ondan sonra da koyun koyunu kesin.
Güzel bir soru geldi. Başka karakter gelecek mi? Başka karakter gelir mi?
He, gelir mi başka karakter? Olur. Olur mu?
Biraz zor ama gelir.
Olur arkadaşlar. Ya, olabilir. Ee, olabilir çünkü nerede bakın ee, bizi baştan beri izleyenler, daha ilk videolarımızdan izleyenler vardı.
Yeni aslında Fernando, Ferna, Fernando var da.
Vakkas yoktu.
Felat.
Fernando, Felat vardı evet.
Felat.
Ee, Mecettin'in yeni bir okul arkadaşı. Belki onu biraz fazladan role gelmeye başlar. Ee, Vakkas geldi zaten. Vakkas devam edecek. Mecettin'in arkadaşı olarak. Mühittin gitti biliyorsunuz. Ee, bu arada Mühittin'in gittiğini, Mühittin İstanbul'a yani büyük ya üniversiteye falan gitti gibi.
Muhittin İstanbul'da üniversitede.
<laughs> Mühittin yok şimdilik.
Hı hı. Onu üniversiteye yolladılar.
Aynen. Ama bazen Mühittin gelebilir. Haberiniz olsun. Mühittin olabilir. Ee, aynen.
Bazen gelir İstanbul'dan yanında bir şeyler getirir, suşiler falan.
Aynen, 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 aynen. Yani böyle değişik değişik bir şeyler düşünüyoruz aslında arkadaşlar.
Hasan'ı ekledik, Ayten'i ekledik son günlerde. Ayten vardı ama sözel vardı.
Evet.
Fiziksel olarak yoktu, çekilmiyordu.
Fiziksel olarak girmeye başladı. Ha, bu arada anneanneyi sokmayı düşünüyoruz şu anda rollere.
Anneanne.
Anneanne karakteri gelecek. Gerçi vardı bir kere anneanneyi görmüşsünüzdür eğer.
Oo.
Telefonda vardı. Böyle o da tek kaş. Çünkü Makbule'nin annesi ya. <laughs> Genetik olarak geliyor.
Dede, dede olabilir, dede katılabilir gelecekte.
Katacağız arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle rolleri katacağız. Çoğaltacağız. Ee, bir yerde durmayacağız. Bak bunu size söyleyelim.
Bunu net söyleyelim.
Bir yerde durmayacağız.
Bir yerde durmayacağız asla.
Böyle devam edeceğiz. Hiçbiriniz bizim ee, YouTube'u bırakacağımızı ya da böyle e, video çekmeyi bırakacağımızı düşünmeyin. Çünkü biz daha yeni başladık.
Hava soğuk mu bana mı öyle geliyor değil değil mi?
Sana öyle geliyor. Biz daha yeni başladık ve durmak bilmiyoruz. Full gaz devam arkadaşlar. O yüzden bol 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 videolar gelecek.
Ben niye böyle durdum ya, bakıyorum ekrana.
Erkek misin, kız mısın? Arkadaşlar hala o soru soruyorsunuz. Ee, David biraz daha zamana ihtiyacı var demek ki. Böyle bir sakal, bıyık falan çıksın, o zaman o sorular kalkacak herhalde.
Hasan olarak gezeceğim.
Ya da bıyıklı kadın, bıyıklı, bıyıklı kız mı <laughs> diyecekler acaba?
Her yerde Hasan.
Kız değil arkadaşlar.
Hasan olarak gezeceğim her yerde.
David erkektir. Ne dedi? Seni seviyorum. Teşekkür ederiz. Biz de sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Beraber kurbanı kesin. Sonra bir çocuk doğur. Babaanneyi çok e, fazla katmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Babaanne ile ilgili bazı rollerimiz var, videolarımız var. Ama çekim yapmak lazım. Bizim en sıkıntı e, yerimiz de çekim yapmak. Çünkü e, çok zamanımızı harcıyoruz. Ve bu zamana da ihtiyacımız var. Çünkü ben de çalışıyorum. Haberiniz olsun. Ben de bir işe gidiyorum, çalışıyorum. Boş zamanlarımızda David'e yardım ediyorum. Video çekiyoruz. Ayrıca bunun bir de editleri var vesaire. Yani e, işimiz çok zor ama durmayacağız. Devam. Yani yeni yeni videolar bol bol gelecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Bence bir başka bir karakter gelsin, sonra o çocuk erkek olsun ve o çocuğu da kurban etinin, o çocuğu korksun, ondan sonra babaanne de buluşsun. Babaanneyi, babaanneyi ekleyebiliriz belki şey e, bayram videosuna. Hatta bayram videosunu yarın, yani bugün yarın çekeceğiz. Bakın saate bakmadan saat dokuz oldu ama ona rağmen biz şimdi e, dokuz değil aslında sekiz buçuk da
Saat dokuz oldu da hiç fark edilmiyor baksana. Ama yine de saat yani beş altı gibi.
biz e, video çekimine gideceğiz. Yarın da video çekeceğiz. Yani mutlaka bu bayram videosunu çekeceğiz arkadaşlar. E, babaanneyi de ekleyebiliriz.
Şimdi yayından sonra yayından sonra şimdi bir havuza gireceğiz. Değil mi? Girer miyiz?
Evet, serinlemek lazım biraz. Havuza gireceğiz arkadaşlar.
Havuz hemen arkamızda şu an.
Şöyle biraz havuzumuzu da gösterelim. Arkamızda böyle boş boş duruyor. Havuzu videolarımızda görmüşsünüzdür. Havuz videoları da gelecek. Makbule havuza girdiğini.
Makbule'yle gelir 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 gelir.
Evet, gelir gelir gelir.
Net gelir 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 gelir.
Evet. Şöyle bir manzarayla oturuyoruz arkadaşlar. Dağ manzarası, havuz.
Manzaraya alıştım ben ya. Pek bir şey yok ki. Bak dağlar var işte.
Tabii oğlum, küçüklükten beri buradasın. Bu dağlarla beraber büyüdün.
yedi yaşından beri altı yıldır buradayım ben.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar o zaman hafiften bir sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Bayramınız yeniden mübarek olsun. Ee, dediğim gibi aklınızda bir video fikri gibi bir şey varsa son videonun altına, son videonun altına yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlara yazın.
Sizi seviyoruz. İyi tatiller diliyoruz.
Çok seviyoruz. Çok seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
İyi tatiller diliyoruz. Bizi unutmayın. Bizi takip etmeye devam edin.
DKomedi ile kalın.
DKomedi ile kalın. Sizi güldürmeye devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Eğlendirmeye, güldürmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Durmak yok. Full gaz devam arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Kalbimizde atalım şöyle.
Şöyle.
Ve hepinize iyi bayramlar dileriz. Bay bay.